Arkadaşlar merhaba. okanplise nokta com'dan ben Orhan. Size plise sinekliğin monoblok panjurlarda çift sürme ölçüsü nasıl alınır onu anlatacağım kısaca. Birkaç ölçü alabiliriz. Bir tanesi şu şekilde. Panjur dikmelerini şöyle dik ölçüp dışa takabiliriz. Dışa taktığımızda montajı kolay olur ama şurada aşağıda bir eşik olacaktır. Müşterimizin ayağına takılabilir. Profil ezilebilir. O yüzden biz burada bunu içeriye aldık. Burada alanımız da var. Panjurun içine aldık. Hem sineklik daha geç kirlenecektir, yıpranacaktır, hem de daha e, sağlam olacaktır ve üstüne basma şansımız yok. O yüzden bunu e, içeriye taktık. Şimdi ben size ölçüyü nasıl aldığımızı anlatayım kısaca. İç dikmenin sabit kanatın, bu kanatlar sabit ve şunlar hareketli. İkisi. Buraya e, metremizi dayıyoruz. Tam karşı noktayı yüz elli bir buçuk santim. Bu şekilde alıyoruz. bir iki milim ufak da olabilir. Rahat geçmesi açısından. bir iki milim. Boyda da yere tam dayıyoruz metremizi. Şu şekilde. Burası iki yüz üç buçuk santim. Bunun üzerine yedi sekiz santim, üç buçuk santim kadar boşluk verebiliyoruz. Şimdi burada duble yaptık ama duble farklı bir duble. Çift sürme oluyor bu. Burada e, sinekliğimizi açtığımızda herhangi e, bir profil yok ortada. Diğer dublelerde sinekliği açtığımızda böyle çalışmadığı için ortada dikme oluyor. Bunda istediğimiz gibi solda veya sağda toplayabiliyoruz. Ortada herhangi bir şey yok. Sineklik kullanımımızda da yok. O yüzden bunu tercih ettik. Müşterimiz e, iyi bir sineklik istedi. O yüzden bu modeli bize tavsiye ettik. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca renk seçeneğimiz var. Profili e, doğramanın rengine göre alırız. Yanlış bir renk takıp kötü bir görüntü oluşmasını istemiyoruz. O yüzden antrasit renk doğramaya antrasit renk sineklik taktık. Siz de okanplise nokta com'dan siparişlerinizi verebilirsiniz. Teşekkürler.
Nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Burada dikkat edilmesi gereken dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi ip adeti.
Sineklik siparişi verirken mesela müş-
İplerin e, sık olması gerekiyor. En az altı, yedi, sekiz ip olması gerekiyor. Hem daha dayanıklı esnemeyi de alır, e, hem de e, sineklik tülünün daha geç bozulması, daha geç yıpranmasını sağlıyor. İp deliğinin sık olması. Mesela ilk delik aralığını biz e, çok aşağıdan yapıyoruz mümkün olduğu kadar. Çok şu yukarıdan olduğunda buradan alttan kedi falan geçebiliyor veya bu altı çabuk yıpranabiliyor. En ufak bir değmede buradan ip, e, burayı yıpratabiliyor. O yüzden bu altta olursa mümkün olduğu kadar sineklik daha rahat çalışır. Arıza verme olayı olmaz. Daha sağlıklı çalışır.
Bu şekilde çok rahatlıkla yıllarca kullanabilirsiniz.
Var mı ilave etmek istediğin başka bir şey?
Dediğim gibi okanplise nokta com'dan e, sipariş verebilirsiniz. Okan Plise YouTube hesabımızdan da videolarımızı izleyebilirsiniz. Plise sineklik ve plise perde üzerine e, çok çeşit modellerimiz var. Farklı modeller de var. Onları da inceleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.